I feel like we're frozen.
Bir kız. Bunu geri vereceğim.
O polis sınırın bu yakasındaki güvenlikten sorumlu. Sanırım ona da para verecek. Belki sonraki teslimatı planlayacak. Senin kamyonlarla. Yani...
Bir haftadır gördüğüm ilk müşterisin. Viski mi, bira mı? Başka bir seçeneğin yok.
Viski. İçki yasağına ne oldu?
Ah, burada ona pek dikkat etmeyiz.
Ancak gerçek bir silahşör onları tek başına mıhlayabilirdi. Sen bize çalışıyorsun, bunu neden yapasın?
Git. Ölüm hakkında bir bilgin var mı?
Hayır, korkarım yok.
Çok garip. Hatta bana pek mümkün gelmiyor. Bay...